Herkese merhaba. Bugün de ülkemizle ilgili gerçekten önümüzdeki 10 yıl, 20 yıl çok ama çok ciddi bazı riskler var. Bunları anlatmak istiyorum. Şimdi bu risklerden önce ülkemizin zaten ekonomik durumu hayli kötü yani. Gerçekçi olmak gerekiyor. Bu konuda işte ülkemiz iyiye gider mi falan, gerçekçi olmak yine gerekirse iyiye gitmesinin şartı ancak ve ancak ülkede bütün karşıt görüşlerin bir araya gelip belki bir milli mutabakat hükümeti olabilir. Böyle bir anlayışla ülkemiz bu zorlukların üzerinde zamana yayarak üstünden gelebilir. Yani bu kriz durumunu atlatmamız 5-6 yılı sürebilir. Bir de çok ciddi bir enkaz var. Daha bunun kimse farkında değil. Ama ben burada başka bir risk görüyorum. Özellikle bunu konuşmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki işte Rusya-Ukrayna gerilimi söyleniyor. Bu konuda şöyle bir şüphem var. Bu videoyu ondan yaptım. Son yıllarda biliyorsunuz ki işte Suriye olayları falan, özellikle Türkiye bu konuda bir nevi vekil güç olarak kullanıldı. Oradaki cihatçıları silahlandırdı falan. Ve Suriye'de daha sonrasında da bir PYD gücü oluşturuldu. Rusya Suriye'ye indi. Şimdi ben şöyle bilgileri toparlıyorum. Ülkemiz son 10 yılda inanılmaz şekilde etrafıyla yabancılaştı. Bir düşman algı, kendimizi herkesi düşmanlaştırdık. Arap ülkelerinde karşımıza aldık. Sürekli bir hani Amerika-Rusya arasında sarkaç işlevi görerek bir ondan bir ondan faydalanmaya çalıştık. Ama perde arkasında bu ikisinin de müttefik olduğunu hep unuttuk. Şimdi yine görüyorum <laughs> Biden Rusya işte diyor bak Ukrayna şey olsa. Şimdi ben mesela soruyorum. Durup dururken bir anda Rusya-Ukrayna olay nedir? Yani bu bir anda yok Rusya asker yığmış bilmem ne. Amerika'da bunun üzerine Yunanistan'a asker yığıyor. Mesela ben olsaydım hani Yunanistan'a asker yığması çok, mesela Ukrayna'ya da yığabilirdi. Litvanya, Letonya'ya da yığabilirdi. Yunanistan'a yığıyor. Buradaki gördüğüm risk şu.
Ben Türkiye'nin aslında bu Suriye operasyonuyla birlikte bir nevi kendi, mesela Türkiye'yi bu sürecin içine öyle bir attılar ki, tabii bizdekilerde böyle hani biz hani yürü Suriye'de toprak ele geçireceğiz, orayı şey yapacağız, işte Şam kaçıncı vilayet olacak gibi gaza gelen insanlar ki bir videomda kibiri anlattım. Ülkemizdeki artan kibirin, toplumumuzda da artan kibirin, kendimizi bir şey zannetmemizin nelere yol açacağını şimdi burada anlatacağım. Şu anda arkadaşlar dikkat ederseniz etrafımızda herkeste bir düşman gibiyiz. Şimdi bakın, Rusya artık güneyimizde. İsrail'in güvenliği daha da arttı. Rusya mesela şey deniyor İsrail. Rusya İsrail'in güvenliğini teminat. İkincisi, Rusya'nın güneyimizde olması, Suriye ordusu da artık cihatçıları yavaş yavaş kontrol etti ve savaş deneyimi kazanmış bir orduyla karşı karşıyayız. Ve Rusya'nın eğitimiyle desteklenmiş bir orduyla karşı karşıyayız. Diğer tarafta Yunanistan var ve şu anda Amerika'da Yunanistan'a ordu yığıyor. Tanklar, şunlar bunlar. Zaten Yunanistan'da bu konuda çok, hani Türkiye konusunda biliyorsunuz, Türkiye Yunanistan oldu bitti, hep gerilimliyiz. Şimdi bir tarafta da zamanında Irak işgali denilerek bir Kürdistan ordusu orada kuruldu. Şimdi Barzani güçleri, işte PKK'nın güçleri, şudur budur, Kürt ordusunun güçlerini toplarsanız ben tahmini olarak 500 bin üzerinde artık eğitilmiş. Şimdi o Suriye'de 5-6 yıldır Amerika bu orduları eğitiyor. Belki daha fazla. Yani 200 bin üzerinde bir PYD gücü gözüküyor. Bir tarafta da Irak'ta çok ciddi bir Kürt gücü var. Diğer tarafta Ermenistan var. Şimdi ve Türkiye'nin güçlenmesi veya Türkiye'nin bölgede güçlü olmasının hiç istemeyen bir İran var. Bakın İran'da 25 ile 35 milyon arasında Azeri nüfus var. O nedenle İran yani bize böyle hoş görünebilir, şey yapabilir. Ama ben mesela İran olsam Türkiye'nin güçlenmesinden rahatsız olurum. Şimdi düşünüyorum. Yani İran'a düşman gözüyle bakmak veya şey, bu olay böyle değil. Bakın dünyada uluslararası ilişkilerde dostlar yoktur. Çıkarlar vardır. <laughs> Ben bu söze katılıyorum. Şimdi etrafınızda şöyle bir şey yarattınız. Siz Suriye'de cihatçıları finanse ettiniz, desteklediniz. İleride oldu ki bir senaryo çizelim.
Rusya Ukrayna'ya saldıracakmış ayağıyla oraya ordu yığdı ama Ukrayna ile bir şey olmadı. Veya küçük bir gerilim yarattılar. Bir anda ortam ateşe verildi gibi. Sonra Türkiye'de Yunanistan bir gerildi burada. Karşılıklı tehditler bir anda atıyorum bir iki böyle mesela bir taraf bir tarafın savaş uçağını düşürdü. Bakın önce bir Rusya-Ukrayna'da bir gerilim tetiklenip ardından Türkiye'de Yunanistan'la arası ısındı. Hani o Amerika ordusu Rusya için oraya ordu çekti diyoruz ya. Bir senaryo çizelim. Türkiye'de şu anda ekonomide çok kötü. Yani toplum kutuplaşmış, bezmiş bir durumda. 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nda sağcısı solcusu herkes birleşti. O tarihte Amerika şunu anladı. Türkiye'de gerçekten de ne yapıp ne edip toplumu birbirinden ayrıştırmak gerekiyor. Bunu bir sağ solda yaptı, bir İslamcı şey. Bakın her yolu deniyorlar. Adamlar çok zeki gerçekten. Hani bazıları Amerika çökecek, batacak diyorsunuz. Bakın bu da bir kibir. Kendimizi çok beğendiğimiz için, kendimizi sanki dünyanın süper gücü zannettiğimiz için çok ciddi şeyleri göz ardı ettik. İşte biz Libya'dayız, Akdeniz, orada arama şeyi, Suriye'deyiz gibi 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 gibi. Şimdi bakın ben senaryoyu söyleyeyim size. Şöyle bir senaryo olsa. Şimdi Yunanistan'da böyle Rusya-Ukrayna gerilimi başladı. Türkiye'de böyle bir şey başlar. Türkiye'de atarlanır. Hani o gerilimde. Zaten amaç orada şey görüyorum. O bir kıvılcım olacak. Ama sonra Rusya-Ukrayna durur. Şimdi orada büyük bir ordu hazır Rusya'nın. Amerika'da Yunanistan'a şey çekti. Bayağı bir ordu yığdı. Bir tarafta zaten üstler müstler bu Katar'dan tuttuğun birçok Arap ülkelerinde üsleri var Amerika'nın. Bir sürü gemisi var. Şimdi senaryo şu. Diyorum ki Türkiye içten toplumsal olaylarla çalkalanırken Yunanistan'da savaşmış, şuymuş, işte bir anda dikkat oraya çekmeye çalışayım derken zaten toplum birbirine bu kadar düşmüş. Artık ülke insanı iki kişi bir araya gelemeyecek durumdayken size soruyorum. Mesela içten zaten birbirini kemiren bir iç savaşa evirecek bir Türkiye olması ihtimali sizce düşük mü? Yine varsayalım ki Evet, bizim ordumuz bakın cemaatçisi şudur budur olsa bile gerçekten ordu sistemiyle, eğitimiyle yani bence dünyada ilk 10 ordu arasında yani şey gücünü geçiyorum, bakın bir sistemli bir ordusu var. Eksiği yediği var mı? Vardır. Ama ben hani başka ülkelere kıyasladığımızda hani mesela Ukrayna ordusu düşünün, Rusya Kırım'ı yani ne kadar vasıfsız olduğunu görüyoruz. Buradan da hani Ukraynalı olup da alınabilecek, bunu yanlış anlamasın. Mesela Ukrayna ordusu düşünün, o hani Rus ayrılıkçılarla yapılan savaşta bile yok bilmem ne taburu bilmem. Bir kere bir orduda tabur mabur diye hani bir paralı örgütler var. İşte birisi bilmem 1000 kişilik ordu kurmuş, birisi 3000 kişilik. Bakın, neyse ki bizde böyle bir şey yok. Hani bizde de devlet sistem şeyi var. Devlet geleneği var. Bak bu bizim çok güçlü bir yanımız. Ama şunu unutmayalım. Şu anda ekonomik olarak çok kötü durumdayız. Dışarıda da zaten herkes de inanılmaz zor durumdayız. Bakın Amerika'da İran'la anlaşacak. Şimdi Türkiye'ye bir operasyon yapılabilir mi? Önümüzdeki 10 yıl içerisinde. İşte beni endişelendiren bu. Peki bu operasyon Amerika-Rusya ortaklığında olabilir mi? Evet. Bu işte Amerika Yunanistan'ı. Ben mesela şöyle bir plan yaptıklarını düşünüyorum. Bu tamamen komplo teorisi arkadaşlar. Burada elimde ne istiyorum? Ben yani <laughs> öyle bir şeyim de yok. Sadece belli şeylerden çıkarımlarda bulunuyorum. Şimdi Yunanistan Amerika ordu yığdı ya. Olası bir ileride mesela ekonomide çöktük, bilmem ne olduk, toplumsal olarak yıprandık. Herkes birbirine girdi. Ülke iç birbirine düştü. Oradan Yunanistan'ın kara birlikleriyle birlikte bir kere hava sahamızı zaten kapatacaklar. SİHA MİHA siz yani bakın SİHA'lar teröristlere karşı çok etkili. Normal savaşlarda ha şu etkili olabilir. Mesela Amerika yeni geliştirdiği şeyler var. Mesela binlerce küçük drone, yapay zeka bakın. O savaş değiştirir ama bu değil. SİHA'yı siz kontrol ediyorsunuz. 100 tane SİHA bile olsa bir şekilde bir kısmını yok ederler ki bir bomba attınız geri dönecek falan. Hani artık bunlar bir de karşı elektronik harp silahlarıyla bayağı etkisi kısıtlanıyor. Mesela Amerika'yla zaten yaptığınızda bir kere GPS'lerinizi adamlar kapatacaklar. Yani o siz hani o noktada böyle bir adım atamazsınız. Şöyle bir senaryo olma ihtimali sizce düşük mü? Böyle Yunanistan gerilimi oldu. Yunanistan, Türkiye içte böyle iyice ayrıştı. Birbirine herkes girdi. O sırada Amerika Yunanistan'la kara ordusu oradan girdi.
Burada PYD, Barzani güçleri güneyden geldi. Suriye ordusu güneyden. Zaten Hatay'da her zaman şeyi var. Ve bırakın Hatay'ı, Kilis, Milis, zaten oralara Suriyeli Araplar da yerleşti. Türkiye'de ciddi de Arap nüfus da var. Elimizde nasıl büyük bir nükleer bombanın üzerinde oturduğumuzu anlıyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bize bir şey olmaz. Ve geldik kuzeyden de Rusya. Çünkü ben Rusya ile Amerika'nın her zaman belirli şeyler, ortak yanları olduğunu düşünüyorum. Burada şöyle bir plan yapmış olabilirler. İstanbul'un Avrupa yakası ve Trakya kısmını Yunanistan'a, işte o diğer tarafını mesela Rusya alabilir. Yine eskiden ele geçirdi, Kars tarafını alabilir. Suriye ordusu ciddi olarak Hatay falan alabilir. Yine bir Barzani güçleri ve Türkiye'de de doğal olarak yani son 40-50 yılda bir savaş, evet. İşte Kürtler böyle şöyle, evet. Peki siz Türkiye bu kadar harap düşmüşken, güneyden Barzani ve PYD ordusu gelmişken, ben mesela soruyorum, ben doğuda, Güneydoğu'da yaşayan bir Kürt olsaydım kime destek verirdim? Yani bakın PKK, bölücü, bunların hepsini söyleyebilirsiniz. Ama size soruyorum. Bir düşünün. Siz böyle bir durum olsa, Amerika'nın, Rusya'nın desteklediği, İran'ın da artık oradan Türkiye yani enerjiyi kestiği, Rusya'nın enerjiyi kestiği, enerjiniz kesilmiş. Bir anda böyle bir duruma düşerseniz ne olur? Rusya nükleer santral yapıyor Akkuyu'daki, Mersin'de ben oturuyorum. Bakın orayla ilgili bence güney tarafına hani ileride belki oraya Suriye'ye de elektrik. Yani artık Rusya da burada belirli bölgeleri yani aralarında anlaştığını düşünüyorum Amerika'yla. Bu çok uçuk bir senaryo gibi gözüküyor ama ben bunu anlatmamın sebebi şu. Bu senaryo uçuk gibi görünse de hiç de yavan atılmaması gereken bir senaryo. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu anlamda ciddi anlamda bir risk değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim risklerimiz gerçekten düşündüğümüzden çok daha fazla ve bu riskler karşısında vururuz, ezeriz. Bakın devlet sistemimiz Tırtıklana tırtıklana aşıldı. Yani öyle bir devlet, bakın Ergenekon operasyonları olduğunda ne oldu biliyor musunuz? Türkiye'de gerçekten Cumhuriyetçi, Atatürkçü generalleri bu yapıldığı için bakın orada da bir küskünlük yaratıldı. Ha, onlar her durumda gene gelirler vatanları için savaşırlar. Kozmik Oda'da bilgiler ele geçirildi. İşte Türkiye'nin en büyük sırları orada ele geçirildi. Bir işgal durumunda ne yapılacağı artık o yok. İçinde ekonomik olarak çökmüş, birbirine girmiş bir toplum. Bu toplum ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz. Ve böyle bir yakalanmış bir devlet hiçbir şey yapamaz. Ben artık Avrupa'nın da şöyle bir bu noktaya destek vereceğini düşünüyorum Avrupa'nın da. Artık Türkiye hani mültecileri kullanıyor bilmem ne yapıyor. Türkiye devletinin de bir haddini aştı onların düşüncesine göre, ben öyle düşünüyorum. Ve Tayyip Erdoğan da onların bu anlamda çok faydalandığı bir tip. Çünkü kendisi bir şahıs. Kendisi şöyle düşünebilir. İşte bazıları ona inananlar yerli duruş, milli duruş, şöyleyiz, böyleyiz. Peki ben şunu soruyorum. Ben Amerika olsam, Avrupa Birliği olsam Tayyip Erdoğan kalmasını isterim. Neden? Çünkü bakın bu tür ülkeler için en iyi lider pragmatist, maddiyata çok düşkün liderdir. Çünkü ona istediğinizi yaptırırsınız. Ama dürüst, karakterli. Ya bu adamlar bunlar için risk. Ülkenin, Türkiye'nin başına dürüst bir insan gelmesi bunlar için çok büyük risk. Dediklerini her zaman yaptıramazlar. Ama ekonomik olarak pragmatist, çıkarcı, böyle insanları kontrol etmek daha kolaydır. Çünkü onların gizli ilişkileri, parasal kaynak hepsini biliyorsunuz. Ve hepsini de şeyi sizde. Bakın bugün dünyada paranın kaynağı İngiltere, Londra'da. Siz isterseniz yok ben şu bankaya gizli hesaba yatırdım İsviçre. Hepsi bu adamların kontrolünde. Yok bilmem kıyı bankacılığına yatırdım parayı. Yok bilmem Katar. Sanki Katar da bağımsız bir ülke. Katar Amerika. Mesela Rockefeller ailesinin çok özel önem verdiği bir ülkedir Katar. Katar konusunda hiç öyle şey yapmayın. O yüzden ExxonMobil'i şey yapıyor. Zaten zamanda çok şey yapmıştı Rockefeller. Katar'la bağları çok güçlendirmişti. Bu yüzden hani şöyle bir algıya girmemek gerekiyor. Bize hiçbir şey olmaz. Ben böyle bir senaryo çizdim. Ama ben şunun için söylüyorum. Bunu bir korku yaymak için değil. Her zaman en kötü senaryoyu düşünmek lazım bu ülke için. En kötü ne olabilir? En dost dediğiniz bile arkanızda vurabilecek şekilde bir senaryo yazmanız gerekiyor. Bu konuda mesela devlet şeyi olarak Rusya böyle bir devlettir.
Rusya için dost yoktur. O yüzden Rusya hep şey der. Benim için herkes düşman gibidir. Ha sadece bakın partner diyor mesela Çin'e. Müttefikimiz demez. Rusya hiç müttefik kelimesini kullanmaz. Veya işte mesela Amerikalı dostlarımız da der. Bu gerçek falan ama müttefikimiz Amerika. Ben mesela bu noktada çok fazla böyle NATO'ya bel bağlayan insanlar da hayretler içerisindeyim. Çok böyle Batı'ya. Bakın ben düşünsel olarak kendimi Batı'dan bile modern görüyorum. Şaka yapmıyorum. Batı'yı bile hiç modern görmüyorum düşünsel olarak. Çünkü Batı bence modern değil. Zorda kalmış ülkeleri kaynaklarını sömürerek. Bunun bile modern olmadığını düşünüyorum. Bu bile bir sömürgeci bir mantık. Bana göre Batı da modern değil. Ama burada eleştirdiğim şu, NATO karşıtlığı mantığıyla birlikte NATO taraftarlığı, bu ikisi de çok sakat. NATO karşıtlığı denilen de sırf Amerikan karşıtlığı yani böyle bir karşıt akımda böyle fanatik bir şekilde bir karşıtlık da Türkiye için çok riskli. Sizin belli bir gücünüz var. Bu gücünüzde hani ben mesela Türkiye'de diyelim ki ben Türkiye'de böyle işte Cumhurbaşkanıydım. Ben açıkçası bir ona bir ona sarkaç politikası değil, dengeli. Kimsenin de bir ayağını ağrıtmayacak, birbirlerinin ayaklarına bastığında ya bizi karıştırmayın gibi. Burada daha akıllıca, daha böyle öngörülebilir bir Türkiye yapmak isterdim, açık söyleyeyim. Ama şu anki durumumuz Türkiye'yi çok ama çok riskli bir duruma getirdi. Ve bu dediğim senaryoda değerlendirilmesi gereken bir senaryo ve hiç de yaban atılacak bir senaryo değil. Etrafımız tamamen çevrilmiş. En yakınımız dedim İran bile. Ya ben İran olsam böyle oraya buraya ayar veren Türkiye'den rahatsız olurum. Samimi söyleyeyim. İçinde de 35 milyon Azeri var. Bakın düşünmemiz gereken şu. O ülkenin yerine koyacağız. Ben Yunanistan'ım. Sürekli zaten Türkiye'yi, özellikle İstanbul'u kendi şehrim olarak görüyorum. Konstantinopol diyorum. Mutlaka bir Türkiye ile ilgili bir şey yapmak isterim. Ben Suriye'yim. Suriye diyorum ki zamanda Antakya'yı benden almışlar. Hatay'ı almışlar. Şu anda da bir sürü Arap, Suriye Arabı Türkiye'de ve ileride böyle bir savaş olduğunda o Suriye Arapları geri ülkelerine dönerler. Ben bunu söyleyeyim. Bunu söyleyeyim. Ve onlar için savaşırlar. Ve düşünün, siz bir Kürtsünüz.
Diyarbakırlısınız, Mardinlisiniz. Varsayalım ki Kürtsünüz ama işte PKK'yı desteklemeyen Kürtsünüz. Türkiye Cumhuriyeti'ni savunuyorsunuz, destekliyorsunuz. Ama böyle bir iç savaş oldu. Böyle Türkiye bir saldırı oldu. Türkiye kuşatıldı. Ve Barzani ve PYD güçleri geliyor. Onlar da diyor ki biz Kürdistan'ı koruyacağız, hepinizi özgürleştireceğiz. Bak ben olsam, yani Kürt vatandaşı olsam Diyarbakır'da yaşayan desteklerim. Bakın bunu düşünmemiz gerekiyor. Efendim Kürt, bizim Kürtlerimiz böyle, bak olay bu değil. Olay bu değil. Biz Türkler olarak Kürtleri, olayı çok biz bir şey anlıyoruz. Böyle duygusal anlıyoruz. Bu işte bir şey olmaz. Devletler bu tür durumlarda her devlet Türkiye'de koparabileceğini koparır. Şu anda bu risklere çok açığız. Ülkemize bir şey olmaz mantığı bence artık iflas etmiş bir mantık. Şu anda Türkiye her türlü riske açık ve bunlar en kötü senaryoya bile hazır olması gerekiyor. Bu bir şey olacağı anlamına gelmez. Belki de hiçbir şey olmayacak. Ülkemiz uçacak. Belki de 10 yıl sonra ülkemiz uçuşa geçecek. Onun belli şartları var ama. Şu kafayla olmaz. Yani bu videoda böyle bir gördüm. Bazı riskleri anlatmak istedim. Daha önce kibirle alakalı bir video yapmıştım. Zaten beni en çok ürküten şey de bu fazla toplumsal kibirde de yükselişin açıkçası bizim için çok büyük bir risk teşkil ettiğini düşünüyorum. Etrafımızı resmen düşmanlarla kendimiz çevirmişiz. Bir diğer şey de şu, şunu unutmamız gerekiyor. Suriye'de cihatçılara yaptığımız yardım devletin ileride bu tür operasyon olduğunda dünya şunu bilecek. Türkiye IŞİD'in kurucusuydu. Türkiye El Nusra'yı kurmuştu. Biz Türkiye Kürtleri katletti gibi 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 böyle inanılmaz şekilde bize şey yapacaklar. Yani ben gerçekten anlamıyorum. Ya nasıl bir devlet aklımız var? Ben hayretler içerisindeyim. Ve gelecekte bunu yaptıklarında dünya da bize diyecek ki Türkiye hak etti. Biz kendi kendimizi kuyumuzu kazdık, içine girdik. Sonra diyoruz ki biz uçacağız. Bakın bu bahsettiğim riskler düşük riskler değil. Bu zamanla cihatçılara yaptığımız yardımlar falan. Bunlar boşuna değil. Bizi Amerika boşuna orada vekil yapmadı. Biz vekalet savaşlarının vekiliydik. Biz Orta Doğu'nun bizden sorulmadan, bakın bu da çok kibirli. Kimse bir şey yapamaz. Bizsiz buradan kuş uçmaz.
Geldik. Oradan da Rusya güya Ukrayna sınırına çekmiş. Yani her yönüyle kuşatılmış durumdayız. Ha buradan da şu anlam çıkmasın. Zamanda hep şey vardı. Herkes düşmanımız. Bakın dünyada dost ve düşman yoktur. Dünyada çıkarlar vardır. Siz bu duruma gelirseniz hele içinizde ekonomik olarak çok zor durumdasınız. Ve kendi içinizde de kutuplaşma varken. Şimdi ben mesela ülkede merak ediyorum. Tayyip Erdoğan dese ki benim için savaşa gidin. Ben Türkiye'de yarıdan fazlasının ben senin için ne savaşacağım diyeceğini düşünüyorum. Bakın liderinin bile arkasına gitmeyecek bir ülke. Evet, onu destekleyen ciddi bir kesim de var. Geldiğimiz durum bu maalesef. Bir ülke bu duruma gelmemesi lazım. Ama ben mesela Rusya'da da kaldım. Putin'i seven de var, sevmeyen de var. Ama ben Putin'i o kadar nefret eden görmedim. Ya der ki ben şu tarzını seviyorum, çok maço buluyorum. Yani seveni de çok seviyorum. Ama ben bu kadar Rus toplumu, mesela Rusya, bir savaş olduğunda Ruslar herkes birleşir. Putincisi veya Putin karşıtı. Ama ben bugün ülkemizde bunu görmüyorum. Türkiye bir şey olsa herkes birleşir. Şu anda o durumda değiliz. O kadar ayrıştık ki. Berkin Elvan hayatını kaybettiğinde anasını yuhlayan bir toplum bundan ne bekleyebilirsiniz? Bir mesela ben yine burada kısaca şunu söylemek istiyorum. Dünyada gerçekten en zor şeylerden birisi anne olmaktır. Mesela şehit annedir ki benim tanıdığım, yani çok sevdiğim Özgür kardeşim işte Münevver teyze gümrük memuruydu, şehit oldu. Çok acı bir şey. Ama mesela düşünüyorum Berkin Elvan'ın annesi ne şehit maaşı alabiliyor ne bir şey. Çocuğunu kaybetti. Orada burada mitingde yuhlandı bu insan. Bundan daha kötü bir şey olabilir mi? Mesela birçok insan şehit annesi var. Merak ediyorum. Siz Berkin Elvan'ın annesi olsaydınız ne hissederdiniz? Bunu anlamazsak biz bu toplum bir olmaz. Benim acım senin acın diye ayrıştırırsanız olmaz. 15 Temmuz ayrı şehit, onlara ayrı bir şehitlik muamelesi yaparsanız olmaz. Şehitleri bile ayrıştırıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki ülkemize bir şey olmaz. Amerika bunu başardı. Gerçekten başarılı adamlar. Hani yıkılmasını beklediğiniz Amerika. Ben en çok buna üzülüyorum. Ülkemizin geldiği bu kutuplaşma, bu şey beni çok üzüyor.
Biz şu anda çok büyük risklerle karşı karşıyayız. Yani bilemiyorum bunları nasıl aşacağız, nasıl yapacağız. Burada da çok negatif bir video yapmak istemezdim ama ben de gerçekleri bir anlatmak istedim. Umarım devlette bu riskleri görenler vardır. Umarım. Ama tabii böyle bir liderlikle bu riskler görülmez. Bunu görenler olsa bile yani devlet içerisinde, istihbaratta veya üst düzey insanlar, ben mutlaka görenler olur. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'ni o kadar eleştirsek bile yani bir devlet geleneği olan bir devlet. Yani içinde gerçekten çok zeki, bilgili ama mutlaka bununla ilgili bir çözüm yapanlar vardır diye umut ediyorum. Bunun yolu bakın, bu riski nasıl bertaraf ederiz? Artık şu kutuplaşmayı bırakmamız gerekiyor. Ondan sonra bize böyle bir saldırı riski de gelmez. Türkiye kendi içinde bir bütün olmak zorunda. Ekonomik sorunları da aşarız. Her şeyi açarız. İşte bir kere politik sistemimizi artık bir şeye dönmemiz gerekiyor. Başkanlık sistemiyle ne hale geldiğimiz ortada. Bugün de böyle bir video yapmak istedim. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.